Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Ben bomba gibiyim. İnşallah sizler de öylesinizdir. Hemen o güzel enerjilerinizi bana yollayın. Hemen kahve falınızı bakmaya başlıyorum. Beni şu anda kim izliyorsa çok güzel bir totem yapalım arkadaşlar. Şifa olsun. Şifa olarak aşkınıza şifa, sağlığınıza şifa, ailenize şifa. Kim şifa bekliyorsa bu totemi yapıp arkadaşlar e, hepimiz şifa bulalım inşallah. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese e, gerçekten uyabilecek bir kahve falı bakmak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ilk başta. İyi ki varsınız sevgili arkadaşlarım. Elimden geldiğince hislerimle konuşmaya gayret gösteriyorum. E, tabii ki e, hata yapıyorsa da yapıyorsak da arkadaşlar affola, affedin. E, hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden dileklerinizi tutun. Hemen kahve falınızı bakmaya başlamak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Şöyle iyice dikkatlice bakmak istiyorum. Elinizden kaçan, şöyle avucunuzun içinden istemsizce kaçan bir fırsat arkadaşlar. Ama hiç üzülmeyin. Ee, bu küçük fırsat sizin karşınıza çıkacak. Ee, o büyük fırsatın çıkmasına vesile olacak arkadaşlar. Evet, elinizden küçük bir fırsat kaçmış. İsteyerek ya da istemeyerek bunu kaçırdınız elinizden ama üzülmeyin. Bu kaçan küçük fırsat büyük bir fırsata kapı açtı arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası daha büyük bir fırsat olarak size geri dönecek sevgili arkadaşlarım. Bakın, desteğini üzerinden esirgemediğiniz bir yakınınız başarı haberiyle onurlanacaksınız. Evet, maddi değildir, belki manevidir, belki maddidir tamamen. Bu kişinin başarısı sizi çok mutlu edecek. Zaten işle mi alakalı, okulla mı alakalı, yoksa ailevi konularla mı alakalı, kesinlikle size geri bir dönüşü olacak ve siz de onun adına çok mutlu olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bakın, burada bir R, bir de yanında hemen S harfi çıkmış. Bir arkadaşınızın yaşadığı bir sıkıntı var. Yardıma ihtiyacı var. Kesinlikle manevi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, maddi olarak şu anda bir ihtiyacı yok. E, olsa da zaten söylemez maddi olduğu için, ama manevi olarak e, bir ihtiyacı var gibi görünüyor. E, ve siz buna yardımda, destekte bulunacaksınız sevgili arkadaşlarım. Aslına bakarsanız çok büyük böyle atılımlar yapacak e, ve yaptığınız her adımda da o kadar karşılığını fazlasıyla alacaksınız ki ve siz bunu çoktan hak ettiniz arkadaşlar. Yani ben yorumları tek tek okuyorum. Yani sizin yaşadıklarınızı herhalde ben yaşasaydım e, kahrımdan ölmüştüm. Ciddi söylüyorum. E, o yüzden Allah hepinize güç kuvvet versin. Taşıyabileceğiniz kadar sıkıntı versin sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kocaman bir çam ağacı çıkmış. Çam ağacının altında belirmişsiniz arkadaşlar. Bu görüntü sizin e, Hem kırgın, e, hem de e, çok özgür bir kafaya sahip olduğunuzu gösteriyor. E, hem de gerçekten sırlarınız olduğunu görebiliyorum. Ama e, bu kadar olan bitene rağmen huzurlu bir şekilde yürüyeceğinizin habercisi arkadaşlar. E, hangi sıkıntı olursa olsun siz bu yolda huzurlu bir şekilde, vicdanınız rahat bir şekilde yürüyeceğinizi bu şekilde gördüm arkadaşlar. Ve bu çam ağacı da bunun habercisi. Şimdi çalışmayı çok seviyorsunuz ama e, karşılığını aldıkça daha da bir farklı seveceksiniz. Belki şu anda çalıştığınız iş yerinde karşılığını göremiyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz ama maddi olarak karşılığını göremiyorsunuz. E, ama siz çalışmaktan yılmazsınız. E, ben buna inanıyorum. Çalıştıkça karşılığını alacağınız çok güzel işler sizleri bekliyor sevgili dostlar. Şöyle baktığımızda özellikle iliş, e, iş, işinizle alakalı bir sıkıntı var, bir sorun var. E, sizden üst konumda olan bir kişi, e, bu kişiyle yapacağınız konuşmada e, bir girişimci olarak aslına bakarsanız ve çalışkan ruhunuz sayesinde e, takdir göreceksiniz. E, yani hani bu iş yerinde dediğim küçük sorun var ya, problem. Yani bu kişiyle konuştuktan sonra bu sorunu ortadan kaldırıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Çok yakın bir arkadaşınızın e, size olan kırgınlıklarını çok net görebiliyorum. E, şimdi size bu kırgınlığını belli etmese de sizden özür bekliyor. E, sizin e, için oldukça sadık, değerli bir kişi olarak gözüküyor arkadaşlar ve bu kişinin isminde e, Mardin'in M'si, Niğde'nin N'si şu an itibariyle görünüyor. Adında ya da soyadında geçen. E, yalnız baktığımda uzunca bir merdiven belirmiş önünüzde, zahmetli ama bir o kadar da başarılarınız ile e, süsleyerek ilerleyeceğiniz e, bir dönem sizleri bekliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yakın zaman falları bakıyorum. Yakın zamanda neler yaşayacaksınız, neler olacak, neler sizi bekliyor olacak. Tamamen bunlara odaklı sevgili arkadaşlarım. Şimdi geçmiş zamanlarda yapmış olduğunuz e, bir hatadan ötürü e, kendinizi perişan ediyorsunuz ve hatanızı çok kafanıza takıyorsunuz. E, bu şansın e, tekrar elinize geçmeyeceğini de düşünüyorsunuz, bu kaçırdığınız şansınızın. E, ancak karşınıza tekrar çıkacak bu şans. Mutlaka değerlendirin sevgili arkadaşlarım. Geçmişiniz tecrübedendir. Kötü olan her şeyi unutun ve geleceğinizde güzel bir şekilde ilerleyin. Çünkü her zaman söylüyorum, geçmişe çok takılı kalarak yaşayamayız arkadaşlar. Bunun mümkünatı yok. Şöyle baktığımızda şimdi yanlış bir karar almışsınız. E, ve bu kararınızın yanlış olduğunu fark etmişsiniz. Bu güzel bir şey. Belki de bu konuda e, tekrar bir karar verme durumunuz olabilir arkadaşlar. E, şöyle derdinizi, kederinizi biriktirmişsiniz. E, bazı aslına bakarsanız kötü hisleriniz var.
Ee, üzerinizden atamamışsınız. Ee, bu haliniz fincana tamamen yansımış. Yakın gelecekte e, bu üzüntüden kurtuluyorsunuz. En önemlisi bu. İki tane elmas arkadaşlar, taş duruyor. Elmas mı artık yakut mu, değerli bir taş. Ee, bir iftirayla uğraşacağınız bir konu üzerinde e, gerçekten hak ettiğiniz e, o artık destekleyici mi, yönetici ya da müdür tavrınız mı bilmiyorum arkadaşlar. E, tamamen bu konuyla alakalı lider duruma siz çıkacaksınız. Hem iftiraya uğrayacaksınız hem de bunun anlaşılıp bunu siz çözeceksiniz ve karşıdaki insanlar tabii ki bu durumda ne yapacaklar? Dilini yutacaklar. Çünkü sizi büyük bir haksızlığa uğratacaklar. Zaten en büyük günah bu. İftira atmak, görmeden, duymadan, biliyorum demek, duydum demek, gördüm demek. Allah onları da ıslah etsin inşallah. Böyle pislik insanlar var mı hala etrafımızda? Ben çok merak ediyorum. Kadın olsun, erkek olsun hiç fark etmez. E, iftira. Ya kimsenin hayatı bizi ilgilendirmez arkadaşlar. Kimseye iftira atmamalıyız. Böyle bir şeye hakkımız yok. Yapsa dahi olsa bile görmedim, duymadım, bilmiyorum diyeceksiniz. E, çünkü herkes e, neden biliyor musunuz? Herkes kendinden sorumludur. Ben yanlış yapıyorsam kendime yapıyorum. Doğrum da kendime, yanlışım da kendime. E, herkesin buna dikkat etmesi gerekiyor ama şu anda etere, bu falımı dinleyen iftiraya uğramış arkadaşlarım, e, merak etmeyin, ben sizin <laughs> adınıza da bir güzel beddua ediyorum zaten. E, ama bu çözülecek. Bu böyle devam etmeyecek. Çok yanılıyorlar. Bu şekilde devam etmeyecek. Şimdi Hmm, bakın bir şehir içinde bir gezi olduğunu düşünüyorum. Yani belki de böyle birkaç arkadaş toplanıp çevrenizde planladığınız e, ve gerçekten ruhunuza iyi gelecek olan e, bir geziye gideceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ama aynı şehir içinde ama farklı bir yer. Böyle e, göl mü artık, e, nehir mi, buna bağlı piknik alanı mı? E, birkaç arkadaş oraya gideceksiniz. Bu size iyi gelecek. Bakın belki bilinçli, e, belki de tamamen tesadüf ama şöyle söyleyeyim, eski sevgilinizin de orada olacağını söyleyebilirim. Ya bakın ya tesadüftür ya da gerçek, gerçekten sizin oraya gideceğinizi biliyordur arkadaşlar. Ee, bunu kesinlikle söyleyebilirim. Gördüğüm kadarıyla bu konuşma e, orada olacak, bir konuşma olacak. Fakat o günün akşamında sizi arayacak arkadaşlar. Hani hiç tahmin etmediğiniz, böyle aklınızın ucundan bile geçmeyecek bir şey aslında ama böyle bir şeyin olması da yüzde doksan ihtimal sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle bir yudum. Şimdi birisinin boğazına, boğazınıza ellerinizle sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ee, o kadar çok sıkılmışsınız ki o insandan. Nefretin eşiğine gelmişsiniz ve bu durum Sizi bazen üzse de sevdiğiniz insanlara zarar vermek asla istemiyorsunuz. Ama elinizde olmayan sebeplerden dolayı, çünkü sizi kışkırtıyorlar. E, sizin böyle bir bam teliniz var, oraya basıyorlar ve istemsizce e, hani o kişiyi gördüğün zaman böyle boğazına yapışasınız geliyor. E, çok rahatlığından mıdır, huyundan mıdır, suyundan mıdır hiç haz etmiyorsunuz ayrıca. E, ve bu kişiyle bir tartışma yaşamışsınız. Bu tartışmanın bir yenisi daha kapıda arkadaşlar. E, bir yenisi gamlı baykuş gibi resmen. Nerede kötü haber var, nerede e, şanssız haberler var, hep size gelip söylüyor. Ve siz bu durumdan hiç hoşlanmıyorsunuz. Çünkü bu kişi size iyi gelmiyor arkadaşlar. Ve siz de bunu iyi biliyorsunuz. Bakın. Şimdi e, iki tane farklı hane, iki tane o evlerin içinde birer kişi ve üstlerinde e, sanki taş atmışlar, toprak atmışlar, kocaman bir yük. Bu yükü taşıyan insanlar var, taşıyamayan insanlar var. E, herkese taşıyacağı kadar Allah yük versin arkadaşlar. Fakat bu ağırlıkta resmen kamburunuz çıkmış. E, siz bu sorumluluklardan sıkılmışsınız. E, bir tek diyorsunuz ben miyim? Benim dışımda da bir sürü insan var. Onlar da sorumluluk alabilir. Kardeşleriniz olabilir. E, onlar da sorumluluk alabilir diye düşünüyorsunuz. Yani her şeyi tabii ki tek başınıza üstlenemezsiniz. Belli bir noktadan sonra zaten ağır gelecek arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınızı okuyorum. E, diyorsunuz ki mesela bugün bir tane yorum çok hoşuma gitti. E, ne kadar güzel anlatıyorsunuz. E, konuşmalarınız akıcı ve bizim anlayabileceğimiz bir dilden anlatıyorsunuz. E, ben bunu tane tane e, konuşmaya gayret gösteriyorum. Yoksa çok daha hızlı konuşuyorum arkadaşlar. E, ben yanlış anlaşılmaktan çok korkan bir insanım. E, o yüzden e, hep sözlerimin arkasında durdum bugüne kadar. Bundan sonra da tabii ki öyle olacak. Bana kesinlikle güvenebilirsiniz. Her şeyi açık açık net bir şekilde söylüyorum. Şimdi bakın, bir gözyaşı ama bu temiz bir gözyaşı. Gerçekten bir kadınla alakalı temiz bir gözyaşı. Şu anda beni izleyen kadın ya da erkek takipçilerim olsun, çok güzel temiz bir gözyaşı ama bir kadın yüzünden. E, melek gibi olmuş bu kadın. O kadar nasipli, kısmetli, bereketli bir kadın ki e, sanki böyle hani paça, paçasından sirkeleyince böyle para dökülüyor derler ya, bunun paçasından sirkelediğinde kısmet dökülüyor. Bu kişiyle dolaşıyorsanız çok nasibiniz artacak bir kere. Kısmetiniz artacak. Siz bu kişiyle bir iki yıldan beri tanışıyorsunuz. Çok uzun zamandan beri değil. Hadi bakalım size küçük bir tüyo arkadaşlar. Şimdi iki arada bir derede kalmışsınız. Ay acaba öyle mi yapsam? Yok böyle mi yapsam? Şimdi birisinden akıl istiyorsunuz ama o kişi sizi yanlış yönlendiriyor. E, tamamen yapmamanız gereken şeyi söylüyor aslında. Kimseden akıl almayın arkadaşlar. Eğer bir karar da vermek istiyorsanız yanlış da yapsanız, doğru da yapsanız kendi kararınızı verin. E, çünkü zaten etrafınızda sizi seven insanlar olduğu kadar sevmeyen insanlar da var. Düşünmelisiniz ki e, acaba beni yanlış yola e, sevk edebilir mi? Bunu yapabilir mi? Vallahi babanıza bile güvenmeyin bu devirde. Tabii o söz misali söylenen bir söz ama e, ne yazık ki şu anda öyle bir devirdeyiz. Yapacak bir şey yok.
Ay nereli olduğumu soruyorsunuz. Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Mesajları okuyan oluyor. Bazen cevap veriyorum ama ben Aydınlıyım. Egeliyim. Ege kızıyım. İnşallah e, merakınızı gidermişimdir diye düşünüyorum. Aydınlıyım sevgili arkadaşlarım ve bunu da gururla söylüyorum tabii ki. Evet, bu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Yorgan döşek yatan, gribi çok ağır geçirecek olan birisi var ya da şu anda geçiriyor olabilir. Virüsten bahsetmiyorum. E, ağır bir e, gribel ya da e, nezle olabilir ama bu kişi hastalanmasın. Kim hastalanırsa hastalansın. Neden biliyor musunuz? E, aşırı şekilde ağır geçiriyor arkadaşlar. Yani bir yattı mı şöyle bir hafta kalkmayacak. O derece vücudu toparlanabiliyor. E, artık bağışıklığından mı bilmiyorum ama e, bu kişinin hastalanacak hanenizin içinde bir insan ve çok da nazlı oluyor. Böyle mıymıntı oluyor. Yani hiç olmayacak şeyler istiyor. E, biraz işte sağlık yönünden de bu aralar kendimize dikkat etmeliyiz. Her şey besinden, yediğimiz içtiğimiz şeylerden geçiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek bunlar da olmaz sevgili arkadaşlarım. Evde kalmaya devam edin ayrıca. E, virüs bitmiş değil. Çalışan arkadaşlarımı tenzih ederek söylüyorum. E, mecburiyetiniz yoksa dışarı çıkmak için e, çıkmayın. Gerçekten çıkmayın. Gün geçtikçe bedavadan insan ölüyor. Hiç sebepten, hiçbir şey yokken. Anlamsız bir virüs yüzünden arkadaşlar. Ve hiç yani insanlığa yakışmayacak bir virüs. Allah sonumuzu ıslah etsin. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Ben sizleri seviyorum. Ee, bunu hissedebiliyorsunuzdur. Ben sizin e, sevginizi, desteklerinizi gerçekten yüreğimde hissediyorum. Desteklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.